Selam dostlar, Bi Yazılım kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Xiaomi Mi beş cihazını inceleyeceğiz. Özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar Xiaomi Mi beş bir e, Çin cihazı. E, Çin cihazı olduğu için de doğal olarak içerisinde Çince e, programların, menülerin ol, hani olabileceği düşüncesi var. Yalnız bizim aldığımız bu cihazda yapılan son güncelleme ile birlikte herhangi bir Çin uygulamasına rastlamadık içerisinde. Bunun yanı sıra Ee, Xiaomi Mi beşte, yani Xiaomi serilerinde tıpkı iPhone'larda bulunan iCloud şifresi koyabildiğimiz gibi arkadaşlar Xiaomi Mi beş e, ve Xiaomi cihazlarına da e, kendi özelliğinde bulunan Mi kullanıcısını açıp bu kullanıcıyla birlikte e, iCloud'da yapabildiğimiz e, işlemlerin benzerini e, bu cihazda da yapabilmemize olanak sağlıyor arkadaşlar. Cihaz arkadaşlar beş nokta on beş inç büyüklüğünde ve Full H D çözünürlüğünde geliyor. I P S ekrana sahip, Gorilla Glass dört ile korunuyor hem arkası hem de ön tarafı. E, işlemci olarak Snapdragon yedi yüz yirmi işlemciyi kullanıyor. Isınmasına baktık arkadaşlar cihazın. Isınma durumuna baktık. Yaklaşık kırk beş dakika bir saatlik, e, oyun oynama sürecinde bile biz maksimum kırk kırk biri gördük. Yani daha fazla ısınmadı. Cihazın içerisinde üç gigabayt RAM var arkadaşlar. Aynı zamanda otuz iki, e, ve altmış dört gigabayt diye de, e, seçenekleri var. Dilerseniz yüz yirmi sekiz gigabaytı da alabiliyorsunuz. Ama yüz yirmi sekiz gigabaytlık ürünün RAM kapasitesi dört gigabayta yükseliyor. Kamera olarak arkadaşlar ön tarafta dört megapiksel, arkada ise on altı megapiksel çözünürlüğünde kamera bulunuyor. E, Android altı nokta sıfır olarak geliyor. Aynı zamanda, e, M I U sekiz arayüzünü kullanıyor ve üç bin miliamperlik, e, bir pilden güç alıyor. Cihazın kutu içeriğinden arkadaşlar bir tane şarj adaptörü, bir tane Type-C kablo, aynı zamanda şarj adaptörlerinin bizim ülkemizdeki prizlere uyması açısından bir tane de küçük adaptör gönderiyorlar. Bunun haricinde herhangi bir, e, kulaklık vesaire cihazın içerisinden çıkmıyor. Cihaz arkadaşlar sadece yüz yirmi dokuz gram ağırlığında ve yedi nokta üç milimetre kalınlığında. Bu yüzden cihazın taşınması, kullanması son derece kolay. Ee, yani şöyle diyeyim, iPhone altı gibi incecik bir cihaz. Cihazın ön kısmında arkadaşlar bir tane home tuşu bulunuyor ve bu home tuşunda parmak izi okuyucu sensör bırakılmış. Yani dilerseniz parmak izinizi okutup o şekilde de cihazınızı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda sağ ve sol taraflarında da, e, işlev bırakabileceğimiz dokunmatik alanlar bırakılmış. Bunla-, bunları ileri veya geri olarak da, e, tanımlayıp o şekilde de kullanmanıza olanak sağlıyor.
Cihaz arkadaşlar hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Biz cihazı sıfır şarjda taktık ve yaklaşık yarım saat sonra cihazın yüzde seksen beş yüzde doksan civarında şarj olduğunu gördük. Bu arada arkadaşlar işlemci kısmında söylemeyi unuttum. İşlemci kapasitesi bir nokta sekiz gigahertz, dört çekirdekli. Dediğim gibi RAM'i de üç gigabayt arkadaşlar. RAM ve işlemci uyumu da son derece sistematik bir şekilde çalışıyor. Yani cihazınızda herhangi bir kasılma veya işte arkada üç beş tane uygulama açık olduğunda size herhangi bir kasma şeklinde bir şey beklemiyor. Cihazın tasarımında da arkadaşlar üst tarafta bir tane jack girişi, aynı zamanda üst tarafta bulunan iki tane şeride de şebeke antenlerini bırakmışlar. Bunun yanı sıra arka tarafına baktığımızda bir tane on altı megapiksellik kamera, aynı zamanda çift sensörlü flash bırakılmış. Ön tarafa baktığımızda bir tane parlaklığı ölçebilen sensör, aynı zamanda dört megapiksellik bir ön kamera bizi karşılamakta. Alt tarafa geçtiğimizde bir adet Type-C girişi görüyoruz. Sağ tarafında hoparlör, sol tarafında da mikrofon bulunmakta. Cihaz tasarım açısından daha güzel görünmesi için alt taraftaki hoparlör ve mikrofonları sanki iki tane hoparlör varmış gibi yansıtılmış. Yalnız bir tarafı hoparlör, bir tarafında mikrofon olarak kullanıyorsunuz. Cihazımız arkadaşlar çift sim destekli geliyor. Cihazın sol tarafında bulunan sim girişinden bir tane sim kartımızı takıp çift sim şeklinde kullanabiliyoruz. E, aklınızda şöyle sorular olabilir. Acaba çift simi de destekliyor mu? Bizzat ben kendim denedim arkadaşlar. Çift simi de destekliyor. Aynı zamanda dilerseniz birinci simin internetini, dilerseniz ikinci simin internetini kullanmanıza olağan sağlıyor. Cihazın kamerasının megapikselinin düşük olduğuna bakmayın arkadaşlar. İnanın gerekli ışık ve ortam olduğu takdirde çok muhteşem fotoğraflar veya videolar çekmenize de olağan sağlıyor. Arka kamera için arkadaşlar sensör olarak Sony'in sensörleri kullanılmış ve e, hakikaten gerekli uyum ve ışık olduğunda çekilen fotoğraflar sanki bir profesyonel fotoğraf makinesinden çekilmişçesine kaliteli ve net çıkıyor. Sonuç olarak arkadaşlar Xiaomi Mi beş fiyat ve performans ürünü, yani fiyatına göre teknoloji kanallarının tabiriyle tam bir amiral gemisi. Bu fiyatta, bu özelliklerde daha iyi bir cihaz almamızın imkanı yok. Cihaz için de aklınızda şöyle bir soru işareti de bulunmasın. İşte Çin malı acaba çabuk bozulur mu vesaire olur mu? Arkadaşlar ne kadar Çin malı olursa olsun Çin ürünlerinin de hem ucuz ürünü hem de pahalı ürünü, kaliteli ürünü bulunmakta. Bu cihaz da fiyatına göre kaliteli bir ürün ve kesinlikle tavsiye ediyoruz. E, cihazın biz gold altın rengini aldık. Gayet de memnunuz. Eğer bu cihazı almak isteyen arkadaşlarımız varsa biz tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu cihazı alabilirsiniz. Dediğimiz gibi tam bir fiyat performans ürünü. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.